Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için pazarı çekmeye geldim. Kesim fiyatlarında düşüş var arkadaşlar. Şu an net bir bilgim olmamakla birlikte iki yüz otuzu görmüştü. Tekrardan geriye çekiliyor. Haydi pazara gezelim bakalım.
altmış iki buçuk lira altmış lira.
Şu iki tane erkek dananın fiyatı arkadaşlar altmış bin lira. Yaklaşık olarak bunlar iki yüz ellişer kilo gelir. Şu iki tane erkek dananınki ise elli beş bin lira isteniyor. İki tane güzel düve simental. Çitinin fiyatı seksen bin lira. Şunun fiyatı da arkadaşlar otuz üç bin lira. Şu iki yüz elli iki yüz seksen o aralarda gelir. Şunlar da üç yüz üç yüz otuz o aralarda gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar.
Ya oğlum kırkar diyeceğim bari yedi.
Bir tanesi akbaş, diğeri simental. Güzel erkek dana. Daha yıpranmamış.
Kırmızı simenter.
Tanesi otuz yedişer buçuk arkadaşlar. Bunlar da canlı ağırlık iki yüz iki yüz elli varlarda gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Şu yine senin mi şu büyükten?
Yok.
Bu güzel dananın fiyatı ne kadar abi?
kırk lira abi.
kırk bin lira.
Ederse kırk lira diyor.
kırk bin lira diyor abi.
Kuzu, oğlak her şeyi alıyor. Araba bile alıyor.
Canlı ağırlık arkadaşlar bu iki yüz otuz kilo falan gelir diye tahmin ediyorum. İsten, istenen fiyat kırk bin lira. Pazarda olmaya başladı.
Erkek otuz beş.
Dişiye yirmi beş, erkek otuz beş. İstenen fiyat arkadaşlar. Dişi yüz elli kilo falan gelir. Erkek de iki yüze yaklaşır herhalde. altmış beş bin lira fiyat istiyor abimiz. Kaçıncı buzağısı abi bu? Yaşlı gözüküyor ineğin.
Yok, üçüncü buzağısı ya, dördüncüye giriyor.
üç dört değildir abi ya.
Bana öyle söyledi herhalde.
Ha, sana öyle söylerse bilmem. Kaç kilo sütü var?
on altı on yedi kilo.
on altı on yedi kilo da sütü var. İnşallah satan abi.
İnşallah.
Şu kurbanlık mı abi şu?
Kurbanlık.
kırk yedi bin lira arkadaşlar fiyatı.
elli yoksa kırk yediye verecek.
elli dedi, kırk yediye indi. Şu, şu aradaki dişi yirmi bin lira istiyor.
Bir da verin bana da.
Şuna kaç istiyorsun abi? Şuna?
otuz üç kör o.
otuz üç körmüş arkadaşlar bu da.
Çak çak. Göte bağlı.
Ama ortalık karıştı vallahi.
Lan ne ben yirmi yirmi beş alırım da kaç alırım?
De bakayım ki kaç alıcın diyor ama.
kırk yedi bin lira isteniyor şu tosunu.
Şöyle gezek var mı koyunlarımız?
Canlı ağırlıklı arkadaşlar bu. dört yüz elli kilo falan gelir diye tahmin ediyorum. Yanılabilirim. Kantara çekmek gerekir.
Buraya gelsin ben de.
Düveler otuz beşer abimiz. Gebelik falan var mı?
Gebelik yok, boş.
Boş. Kurbana geliyor mu?
Bu bana yaklaşık yani kimisi gelir kimisi gelmez.
Bazıları gelebilir şu boynuzlardan. otuz beşer diyorsun. Kaça vereceksin? <laughs> İstediğin fiyata ver.
Pazar olur.
<laughs> Pazarlık var değil mi? İnşallah satan abi.
Nerede hiç görün var ya
Düveler de bu şekilde arkadaşlar. Kurbana gelebilir, gelmeyebilir. Bu hayvanlar üç yüz kiloya doğru yaklaşır arkadaşlar. Buraya erkek buzağlar geldi. Fiyatı ne kadar abi bu buzağların? yirmi beşer lira. Şöyle geliyor devamı. Şu iriler de yirmi beş mi şu da? Bu da yirmi beşmiş. Üçü birden yirmi beşer. Şu farklı bir cins. Yerli ırk. Şunlar biraz kırma arkadaşlar. Abi kolay gelsin. İneğe ne diyorsun abi? Fiyat, fiyat yetmiş bin lira.
yetmiş lira değil.
Erkek mi buzağı?
Dişi.
Dişi buzağlı. Sütüne kadar?
yirmi.
yirmi kiloda sütü var. yetmiş bin lira istenen fiyat. Kaçıncı buzağısı bu?
Üçüncü.
Üçüncü buzağısıymış arkadaşlar. İneğimiz sütlü bir inek. Meme yapısından da belli. Biraz boyut olarak ufak arkadaşlar. Boyutu ufak ama sütlü bir inek. yetmiş bin lira istenen fiyat. Yine erkek danalar arkadaşlar. Siyah hala, kırma.
Hepsi de güzel abi.
otuz ikişer buçuk istenen fiyat.
Ortalama canlı ağırlıkları yüz seksen iki yüz kilo gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. İki tane güzel simental damızlık düve.
He? Bu otuz beş desen.
Hayvanlarda da şey de var arkadaşlar. Yara falan da var, onu da göstereyim. Çiftine istenen fiyat yetmiş sekiz. Hayvanlar yaklaşık olarak iki yüz seksen üç yüz kilo arasında gelir. Erkek dana yine istenen fiyat otuz üç bin lira. Canlı ağırlıkta iki yüz elli kilo falan gelir arkadaşlar. Şurada bir pazarlık var. elli yedi bin lira telaffuz edildi. Şu ineğe bir yapılan pazarlık. elli yedi bin lira verildi. altmış bin lira. Sahibi de altmış bin lirada kaldı. Hayvanın görüntüsü yakın gebe gibi duruyor.
He, çok çıkıyor. on milyar para kazanıyor.
Olmadı şu an için. Güzel boğalık bir tosun gelmiş arkadaşlar. seksen beş bin lira istenen fiyat. Hayvan gayet güzel. Canlı ağırlık tahmininde de bulunamayacağım arkadaşlar artık. altı yüz falan gelirdir diye tahmin ediyorum. Kantara çekmek lazım bunu. Arkadaşlar şu abinin tosunlarını çekiyorum şu an. Sen buradan atıyorsun diyor. Pazarlıksız olaraktan biz bir fiyat söylüyoruz diyor. Köylerdekiler de izliyor. Gerçek pazarlık yapılmış hali zannediyor diyor. Fiyatı indiremiyor diyor. Bize zarar veriyor diyor. İzleyen abiler dikkat etsin buna. Bunlar pazarlıksız fiyat. Pazarlık olduğunda da bazen pazarlıklı halinde atmış oluyor. Bunlar kaçar dedin abi sen?
elli beş alır abi.
elli beşer bin lira pazarlıksız fiyat. Bunları göz önünde bulundurun. Üst üste de arkadaşlar bunlar şu hayvan da titriyor.
üç yüz elli dört yüz kilo falan gelir bunlar üst üste arkadaşlar.
yüz otuz'a bırakıyor.
dört tane kurbanlık düve
Dörde kapaklı düve evet. Dörde kapak.
yüz otuza bırakırım diyor abi.
Alıcı varsa biraz daha çok da az olsa bir pazarlık olur.
He?
Alıcı olsa çok da az olsa bir pazarlık yapar yine de değil mi?
Ha, ciddi alıcı olursa üstünde yine pazarlık var arkadaşlar. Hayvanlar çok iri değil öyle. iki yüz elli kilo falan gelir arkadaşlar bunlar. Bu düvelere de arkadaşlar otuz yedişer bin lira isteniyor. Yaklaşık olaraktan iki yüz kilo canlı ağırlığa sahiptir arkadaşlar bunlar. Kısır bir düve arkadaşlar. Simental. kırk yedi bin lira istenen fiyat. Kantara çektin mi bunu? Kaç geliyor?
Kesimlik değil bu ya.
Değil de fiyat. Kaç gelir bu? dört yüz gelir mi?
Gelir o aralarda.
dört yüz falan gelir diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Boş inek arkadaşlar. Kısır. kırk bin lira istenen fiyat. kırk bin lira. Taze buzağlı inek. Buzağısı dişi mi erkek mi?
Dişi kardeş.
Dişi buzağlı. kırk yedi buçuk mu dedin?
Aha, kırk yedi buçuk.
Sütü ne kadar?
Sütü sekiz on kilo emmi oğlum.
sekiz on kilo da sütü varmış. İneğimiz bu. kırk yedi buçuk bin lira. Şu boynuz da düşüyor herhalde.
Yok yok, o boynuz öyle tutuyor da yalnız düşmüyor, öyle bir şey yok yani.
Boş. Ha, öyle boş.
Anladın?
Hmm.
Deri tutuyor yani onu. Aldım da öyle de ben alalaha nereden baksan beş altı ay oldu.
Ka- kaçıncı buzağısı bu? Şu an.
İkinci olması lazım emmi oğlum. Kapı malım değil de daha genç mal yani.
İkinciymiş. Tamam. üç aylık çekili on on iki kilo sütü varmış. Fiyatı ne kadar bunun?
kırk sekiz dedim oğlum.
kırk sekiz bin lira. İnek de bu.
Mal almak zor.
sekiz on kilo sütü varmış ama
Kümesleri satamıyor, o bazı
meme yapısı falan çok iyi değil. iki aylık çekili. Holstein diyebileceğimiz bir inek. Sütü ne kadar abi? Meme yapısı hiç daha fazla veririm diyor ama on, on kilo da sütü varmış arkadaşlar. Meme yapısına da bazen aldanmamak lazım yani.
Kötü mal var onu yap.
Çok sallak bir meme var. on kilo sütü varmış. Ufak bir inek. Daha genç. iki aylık çekiliymiş.
Ya gel şu ya ipey
Yakın gebe bir inek. İnek bu arkadaşlar. İneğin boyutu fena değil. yetmiş bin lira istenen fiyat. Bir ayı falan var diyor abi.
altmış liraya dalaksa.
İneğin memesi gelince. Şu senin mi abi şu inek?
Benim kardeş.
Fiyatı ne kadar bunun?
Bunun fiyatı satıldı bu yetmiş sekiz kağıda gitti.
Şeker de görek ya.
yetmiş sekize. Buzağısı da var değil mi?
Ulan kendi köylümüz bile yabancı değil.
yetmiş sekize satılmış arkadaşlar bu inek.
altmış yedi buçuk diyor.
Ha, buzağısı da öndeymiş.
Ben sana bir şey diyeyim. Dinle de.
Buzağısı da önde arkadaşlar. Erkek buzağılı. yetmiş sekiz bin liraya satılmış.
Sana bir şey diyeyim. altmış liraya alak.
Şu ineğe de pazarlık var şu an.
Ya ben bunun aldığı yeri de duydum. Haberim de var.
altmış bin liraya da
Ne?
alalım diyorlar.
Ne ver?
altmış lira verdi.
E tamam buna ver.
Taze buzağılı inekler.
Sen şunu alsana ki.
Şu inek arkadaşlar. altmış bin liraya ver dedikleri inek.
Al.
Montofon.
Al güzel ya. Çek şöyle öte götür bakayım bir.
Orta boy bir inek.
Bir. Geriye dön.
Meme yapısı da güzel.
Ha? Bağla kardeşim gel buraya.
Buzağısı da simental. Yerli ırk merak edenler için renkli yerli ırk kırması gibi danalar. yirmi beşer bin lira istenen fiyat üst üste. İçinde bir tane erkek de gördüm. Abimiz bu tosuna otuz yedi diyor. Kurbana geliyor mu abi? Kurbana da geliyormuş. otuz yedi bin lira diyor. Fiyat veren oldu mu?
Onu da vermedik ya.
Kaç verdiler en son?
otuz beş dediler de biz vermedik.
Ee, otuz beşte verilmiş arkadaşlar. Şöyle. Çektim onları, çektim. Pek bir pazarlık yok. Nedense. Ha. Kalabalık da var aslında ama pek bir öyle pazarlık yok. Şu an için.
Kolay gelsin abiler. Buzağların fiyatı ne kadar abi? yirmişer bin lira. Dişi değil mi bunlar? Dişi.
Alacağımız para da
Üç tanesi simental, bir tanesi kırma. Pazarlık payı da var tabii ki. yirmişer bin lira istenen fiyat. Şöyle de göstermiş olayım güneş. Abi kafalarını çekmedin dedi. Ayaklarını çekmedin dedi.
He, çek şöyle bileklere bak, şu bileklere maşallah.
Tekrardan
Kafaya bak.
tekrardan çekiyorum hayvanları.
Hey maşallah. Kaliteli.
Şu iki tanesi kalitesi, üç, üçü kalitesi.
Daha dörder aylık.
Şu biraz işi bozuyor. Şu yine bir pazarlık var ama.
İnek mi alacağım?
Videosunu alıyorum da abi. Bilgilerini biliyor musun bunu? Gebelik var mı mesela?
Adama hadi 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 al. Ya, am, hadi, o zaman almayacağım. Yok. Demir elli kağıt olur. elli kağıt. Tamam olmaz hadi. Madem elini lavını yutmuyor, yutma. Yok vallahi bilmem. Yok lavını yutmazsa madem ne diyor? Aldırma o zaman hadi. Hadi o zaman al, almaz. Almaz vermem. elli. Sen bana bizi bana on, onu yoruyor. Olmaz olmaz olmaz. elli olmaz. Sen anne çık dedim madem. Bak siz olur bu başka olmaz.
Şu yine abi pazarlık. Vallahi elli <laughs> lafzı dönüyor ama.
Gebe mi?
El bilmiyorum vallahi ya.
Gebe. Boş mu? Sağlıyor.
Sütlü inek. Boşmuş arkadaşlar. Tipi falan fena değil ineğin. elliye de vermiyor herhalde şu an.
elli kağıt aldım. elli ya şu demiş elli aldım.
Olmadı.
elli verdim şu an. Yok yok.
Bir elli dönüyor ama olmadı.
Kaç lira diyorlar ona?
elliye olmaya çalışıyor pazarlık ama. Yok sana. Kaç oldu abi bu?
kırk dokuz bin yedi yüz elli.
kırk dokuz bin yedi yüz elli. Yoz inekten boş.
Bilmiyorum, gebe herhalde ya.
Gebelik var mı abi bundan?
Yok böyle aldık abi. Buradan. Ha, buradan aldık buradan.
Ha, boş. Sütü ne kadarmış?
Bir aylık mı ne diyorsun?
Şimdi vallahi bilmiyorum da on iki kilo dedi, ben sağmadım sıkmadım buradan.
on iki kilo falan da sütü varmış.
Yancı da gördü canım buradan.
Bir aylık da şekillik falan varmış ama ona güvenilmez.
Şöyle
kırk altı. Evet, parasını istiyorum. Ben çok şey istemiyorum.
akbaş.
Piyasaya bak.
Kurbana da geliyormuş ama daha çok damızlığa tercih edilmesini istediğim hayvanlar. kırk altışar bin lira fiyat, istenen fiyat. Yakınlarda inek kestirmiş bir abi. yüz doksana kestirdim diyor. Tosun yüz on beş yüz yirmi o aradaymış arkadaşlar. Fiyatı ne kadar abi bunun?
elli altıya pazarlık yapılıyor.
elli altıya pazarlık yapılıyor. Kısır etine göre düşünülüyor şu an. Kısır inek arkadaşlar. Şu güzel düvenin fiyatı da arkadaşlar otuz üç bin lira.
Ya kaçalım? Kaç dedim ben? yirmi altı liraya alayım.
Şurada bir pazarlık var. Hadi bakalım.
Yok öldüreceğim ben de yirmi. Ya nerede yirmi beş öldüreceğim ben bilmiyorum ya.
Şu düveyi arkadaşlar pazarlık montofon.
Ya ne İrfan öldürme yirmi beş öldüreceğim.
Kaç dediniz abi?
yirmi yedi.
yirmi yedi. Alıcı kaç dedi, satıcı kaç dedi?
Alıcı da bir şey deme yirmi beş dedi. Gelin bak.
Ha.
Yok yirmi beş de dedi diye gelin.
Kaç diyor?
Onu öldürsek mi yirmi beş? Öldürek.
Alıcı yirmi beşte diyor. Ondan sonra da altında bir pazarlık yapıcı.
Sen bir tane alacaksın getir on on beş tane para, para on beş tane.
Ama satıcı inmiyor.
elli alır alayım.
Suları kaçırayım ya hala.
Dişi oğlaklar arkadaşlar. İstenen fiyat iki bin dokuz yüz. Artık bunlar dişi oğlaktan çıkmış dişi çebiş artık. iki bin dokuz yüz istenen fiyat. Kısır geç arkadaşlar. dört bin lira istiyor abimiz.
Alemim hayırlı olsun alemime.
Aldın mı sen abi buradan? Satıyor mu?
Aldık, satıyor.
Ha. İyi.
Ya bırakın ya.
Seninkilerin fiyatı ne kadar abi? Seninkileri soramadım.
dört lira, üç bin sekiz yüz lira.
Böyle oğlaklar
Oğlaklılar da aynı. Kısır mal daha iyi.
dört bin lira diyorsun şu hayvanlara, kısırlara.
He. Toklu sana üç lira alemime.
Güzel erkek çebişler arkadaşlar. yedi bin iki yüz elli bin lira isteniyor fiyat. Hayvanlar güzel. Arası açık. Ağacı yerinde. Fiyatı da güzel.
Dişi erkek karışık kuzu arkadaşlar. İstenen fiyat iki bin üç yüz. Pazarlık da var tabii ki. Kısır koyunlar arkadaşlar bunlar da. üç bin sekiz yüz elli lira istenen fiyat. Koç da içine dahil mi bilmiyorum. Bunlar da kısır koyun arkadaşlar. beş bin üç yüz bunlar etli. Daha da tam da etini almayık gibi gözüküyor gözüm ama ha, yandan da bak. Bunların da fiyatı böyle. Pazardan bir uzaklaşıyoruz. Fiyatlar tamamen değişiyor. Erkek çebişler arkadaşlar. Kurbanlık dört bin iki yüz elli lira. İstenen fiyat. Nerenin malı bunlar?
Kazan nere?
Kazandere'nin. Hmm. Burada da yine oğlaklar var. Bunlar daha da ufak. Ama sahipleri başında değil. Şurada yine güzel çebişler var. Kurbanlık erkek çebiş. Bunların da sahibi başında değil. Bunlar da bacaklı, ağacı yerinde hayvanlar yine. Pazarda öyle çok doluluk yok şu an için. Yeni açıldığındandır büyük ihtimal.
Dayı film çekiyor.
Video çekiyorum. Senin mi abi?
He benim canım.
Fiyatı ne kadar bunların?
Vallahi o yedi kağıt yok da aşağı verecek.
yedi bin lira diyorsun. Pazarlık var.
He var canım var.
Ha. Nerenin malı abi bunlar?
Sayın Bey.
Sayın Beyliği'nin. Güzel, güzel mal oluyor. Maş Maşallah güzel mal oluyor Sayın Beyliği'nin.
Taşaklı, şaklı. Taşaklı, taşaklı. Geçen sene kurbanlar olmuştu ya.
Hmm.
Üç tane yidiş var gerekirse taşaklı.
He.
Yidiş de belli bak.
İyi diş dedikleri hadım edilen arkadaşlar, bilmeyenler için. Öbürleri normal. Burada da yine güzel kuzular var. Sarbaş. Bir kısmı bayağı iri, bir kısmı ufak. Sahibi başında olmadığı için fiyatını soramıyorum. Şurada da yine kuzu koyun karışık mı? Evet, buradakiler koyun. Koyun ve şişek falan var. Bunun da sahibi başında değil arkadaşlar.
Taze kuzulu koyunlar burada da. Abi kolay gelsin. Fiyatı ne kadar bunların? altı bin lira. Tamam, kolay gelsin abi. Gayet güzel hayvanlar. Kuzular da çok sevimli oluyor ufakken. Şöyle oynayın biraz. altı bin lira istenen fiyat. Kuzudan ayrılmış kısır koyunlar arkadaşlar. Sütsüzmüş şu an. dört bin lira bunlardan istenen fiyat. İçinde, içinde beş tane falan dişi varmış arkadaşlar. Gerisi erkek.
Bize de kalsa olur yani. Bir şey olmaz dişiler. Hmm. Bize kalsın bir şey olmaz.
üç bin sekiz yüz lira. Dişler kalabilir diyor. İstenen fiyat. Kardeş numaranı söyle, belki sana ulaşırlar.
sıfır beş otuz sekiz beş yüz seksen beş kırk dört elli bir.
Heh. Evet, şu an için gördüğüm en uygun en uygun mal arkadaşlar.
Erkek kuzu.
Bir kısmı da bayağı kaba hayvanların.
Bir kısmı toklu var içinde. Tokluyla karışık öyle.
Hmm, tamam. Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Dişi erkek karışık kuzular üç bin iki yüz elli lira istenen fiyat. Kuzular da güzel, bakımlı. Kısır etli koyun arkadaşlar altı bin lira istenen fiyat. Arkadaşlar çekimlerimi bitirdim. Bu hafta öyle çok fazla bir pazarlık yok. Alıcılar çekimsel davrandı. Satıcılar da fiyatı yani biraz yüksek buluyor alıcılar. Kesin fiyatları düşüşte. Önümüzdeki günlerde ne olacak bakacağız bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.